Çok pahalı değil mi?
Çok, çok, çok.
Cumhurbaşkanımız ucuz diyor.
Ucuz değil o. Değil.
Anne, nasıl bu pazar, ucuz mu pahalı mı?
200 milyon sarımsak, 200 milyon.
Anne, Pahalı mı? Cumhurbaşkanımız hayat ucuz diyor.
200 milyon sarımsak, 200 milyon. Allah var.
Nasıl abi?
Here fedî bike. Here abi. Abi.
Evet, evet. Ne diyeceğiz? Ucuzluk mu diyeceğiz? Ne diyeceğiz? Her şey ucuz desen. Ama hakikaten vatandaşa soralım. Ucuz mu? Vatandaş. Peki Sayın Cumhurbaşkanımız diyor hayat ucuz diyor.
Onun için elbette ucuz.
Tabii. Hacı amca, sen ne dersin bu işe?
Ne diyeceğim? Diyeceğim bir şey var mı işte? Pahalı, hayat pahalı, geçim zor.
Sayın Cumhurbaşkanımız ucuz, ucuz diyor.
Cumhurbaşkanı tabii 40 yerden maaş alıyor. Geliri çok umuru mu? Hele bir gün pazara insin azıcık, ne var?
Pazara Cumhurbaşkanı gitmiyor mu acaba?
Gitmiyor.
Gitseydi bilirdi değil mi?
He, gitse de bilirdi tabii.
Yani biz de onu diyoruz. Cumhurbaşkanı diyor bir pazara in. Hele bir Emine yengemizle birlikte bir alışveriş yap. Hele hayat nasıl?
Boş dava. Hayatımız mahvolmuş. Allah iyi eder. Bir şey demiyorum.
Yani ama Allah demiş ben size akıl fikir vermişim, kendinize uygun yöneticiler seçin demiş.
E hani?
Niye seçmiyoruz?
Hani nerede?
Ha yani bunu seçseydik bugün bu pahalılık olmazdı zaten. Çok doğru bir laf. Çok doğru bir laf. Peki. Hepinize hayırlı alışverişler. Tüm ailelerinize selam ve saygılar. Evet arkadaşlar, şu anda salı pazarındayız. Vatandaşımızın ekonomisini, hayatın pahalı olup olmadığını, fiyatların ne kadar can yaktığını gayet rahat burada görüyoruz arkadaşlar. Yani gerçekten vatandaşımızın derdi, sorunu pazar, pazar, pazar. Yani bura bilmiyorum şu anda vatandaş rahatlıkla alışveriş yapabiliyor mu? Anne nasıl, pazarda alışveriş yapabiliyor musun baba? Bir ağabeylerle bir şey yapın. Pahalı mı?
Çok pahalı, çok. Ateş pahası.
Bakıyorum ay, yakalı.
Neyse dur, sen bağla ben de sorayım.
Nasıl ablacığım?
Ispanağı soracağım dedim. Sen bağla önlüğünü.
50 lira abla, kilosu 50 lira.
Ama olmaz şimdi, o yapıyor reklamını. Ucuz olmaz
Reklamını değil ablam, bu maliyeti ne bunun? Bunun
Neyse ablacığım ne, al al. Pazarcı benim.
İşin yani.
Tamam pazarcı.
Abi diyor.
Efendim, 50 lira, 50 lira.
Ne kadar alayım hadi? Ama sen de yaktın, olmaz. Onun gibi söyledin.
Efendim, AK Parti yaktı, E işte o yaktı.
Tamam, ben de AK Parti.
Bak, AK Parti yaparsa AK Parti yapar, pazı 25 lira. Bak, bak. Bak işte. Bak ablacığım, pazının sapı 25 lira. Yaparsa AK Parti yapar. Bak. Yaparsa AK Parti. Pazının sapı 25 lira oldu Şanlıurfa'da. Yani hesap edin. Bu hangi yemek olacak?
Sayın Vekilim, ekmek 10 lira oldu bak, yufka 35'e alıp 35'e de satıyor.
Yufka Bak.
35 lira gelişi.
Şimdi bakın, bu kaç para?
60 lira.
60 lira. Bu salatalık Allah rızası için. Yaparsa AK Parti yapar işte. Bu salatalık 60 lira. Yani ekmek, yani yufka ekmek. Anamın yaptığı yufka ekmek 35 lira.
35'e de satıyoruz vekilim.
35'e geliyor, 35'e satıyoruz. Pazı sapı da 20 lira. Bu kadar 250 lira. Allah yardımcımız olsun. Ne yapmak lazım? Değiştirmek lazım artık. Yani değişim şart. Değişim şart.
Değişim olursa bu ucuz olacak mı?
Nasıl?
Değişim olursa bu ucuz olacak mı yani?
Ya değişim olursa ben sana şunu söyleyeyim. Bu pazı sapına para verilmez, verilmez. Bunu ücretsiz vatandaş yiyecek ya. Pazı sapına para mı verilir? Allah'tan korkun ya.
Atılan bir sattır ha, gerçekten.
Vallahi ya, pazı sapı ya. Eskiden atılırdı bunu. Yani ben burada Hilvan ilçesinin Şahbeyli köyündeydim. Bunları biz hayvanlara veriyorduk ya.
Aynen. Doğrayıp doğrayıp.
Doğrayıp doğrayıp veriyorduk abi.
Aynen.
Yazık günah ya bu.
Günah, yazık günah.
Ya, ya, ya. İlçesi Akbayır Mahallesi pazarındayız. Şu anda esnafı görüyorsunuz. Salı pazarı işte görüyorsunuz. Bu yerli salatalığın kilosu. Bakın işte bunu artık 25 liraya satılıyor. Bu yenilebilecek salatalık değil. Şimdi burada da diğeri nedir? 45 lira. Orası 45 lira, burası 25 lira. Yazık günah işte. AKP iktidarının vatandaşa getirdiği boyut bu. Bakın. Yani bunu biz eskiden ne yapardık? Pazı sapı inek mi olurdu? Bu memlekete AK Parti yaparsa AK Parti yapar. Pazı sapını 25 lira yaptı. Vallahi yaparsa AK Parti yapar. Pazı sapı Şanlıurfa'da 25 lira. Yaparsa.